Arkadaşlar aziz dostum 6-8 bir parça olduğu için kullanacağımız kalıbı önce seslendiriyorum. Bakın 6-8'lerde ne yapıyorduk? 1-2-3, 1-2-3 şeklinde gidiyor. Basit usul değil yani. Dolayısıyla burada düm te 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 düm te es, düm te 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 düm te es. Şimdi bir üçgenim vardı, doğru mu? Bundan iki tane var. 3, 3 daha 6 yapıyor. Bak düm te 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 düm te es. Düm te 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 düm te es şeklinde çalacağız. Gelelim bunu nasıl çalacağız? Burada da yine aksanlı vurmaya dikkat edeceğiz. Çünkü sert vuracağımız yerlerde olacak. Darbukalarla yine bu şekilde bacak arasında da bunu göstereceğim. Arkadaşlar buradaki sistem bacak arasında da hiç değişmiyor aslında. Sağ sağ sol veya deve yürüyüşünde mesela onları söyleyeyim. Bakın vuruş darbukanın yeri değişse de aslında ellerim çok değişmiyor. Yine sağ sağ sol gibi kavramlar bacak arasında da geçerli. Geldik aziz dostuma. Düm te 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 düm te es. Bakın. Düm te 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 düm te. Düm te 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 düm te. Parça yavaş olduğu için sağ elinizi kullanabilirsiniz. Ama şunu da yapabilirsiniz. Solunuzu da teke teke de sağ sol sağ sol. Bakın. Düm te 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 düm te. Düm te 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 düm te. Bacak arasında nasıl? Yine aynı. Düm te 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 düm te. Düm te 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 düm te. Orada teke teke de sağ sol sağ sol daha rahat bir kullanımdır aslında. Arkadaşlar burada da son teki biraz sert vuruyorum. Yani düm te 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 düm te. Vuruşumuz bu. Düm te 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 düm te. Lay lara lara lay lam. Lay lara lara lay lam. Lay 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 ray ra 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 ray ram. Ray ra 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 ray ray ram. Lay la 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 lay lam gibi. Bu kalıbı çalışıyoruz. Hızlı çalışmayın. Düm ta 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 düm ta şeklinde çalışmıyoruz. Geldik erbane ile. Bu biraz zor. Çünkü sol elinizi arkadaşlar alıştırmanız lazım. Yani bak ne yapıyorum? Düm ta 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 düm ta. Yine son teki sert vuracağım. Bak. Düm ta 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 düm ta. Ray ra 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 ray ram. Ray ra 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 ray ram. Ray ra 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 ray ram. Yine o son tekte atma da yapabiliriz. Düm ta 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 düm ta.
Düm ta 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 düm ta. O teki vurmayıp atma yapıyorum onun yerine. Deve yürüyüşündeki yaptığımız gibi. Bir daha yapıyorum erbaneler. Düm ta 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 düm ta ya da düm ta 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 düm ta lay la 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 lay lam gibi. Bu parçayı süslemenize çok yardımcı olur. Aziz dostumun da ana vuruş kalıbı bu sevgili arkadaşlar.